Kudüs tufanı ve sonrası. Alemin nuru Efendimizin beni hasta düşürdü dediği ve her gece okuduğu, insanlık tarihinin en acı halini özetleyen Hud suresindeki ibretlik hadisatı akıl sahiplerine hatırlatıp tebliğ vazifemizi yapalım. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden daha önce iman etmiş olanlardan başka artık hiç kimse iman etmeyecek. O halde onların yapmakta oldukları şeylerden dolayı üzülme. Gözetimimiz altında ve vahyimize göre gemiyi yap. Zulmedenler hakkında bana bir şey söyleme. Çünkü onlar suda boğulacaklardır. Nuh gemiyi yapıyordu. Kavminden ileri gelenler her ne zaman yanına uğrasalar onunla alay ediyordu. Dedi ki, bizimle alay ediyorsanız biz de sizinle alay edeceğiz. Artık geldiği kimseyi rezil eden azabın kime geleceğini, kimin üzerine sürekli bir azabın ineceğini ileride anlayacaksınız. Nihayet emrimiz gelip tandır kaynamaya başlayınca, sular coşup taşınca Nuh'a dedik ki, her cins canlıdan erkekli dişili birer çift, bir de kendileri hakkında daha önce hüküm verilmiş olanlar dışındaki ailenle iman edenleri ona yükle. Ama onunla beraber pek az kimse iman etmişti. Gemi dağlar gibi dalgalar arasında onları götürüyordu. Nuh ayrı bir yere çekilmiş olan oğluna, yavrucuğum bizimle beraber sen de bin, İnkarcılarla birlikte olma diye seslendi. O, ben kendimi sudan koruyacak bir dağa sığınacağım dedi. Nuh, bugün Allah'ın rahmet ettikleri hariç onun azabından korunacak kimse yoktur dedi. Derken aralarına dalga giriverdi de oğlu boğulanlardan oldu. Hud otuz altı kırk üç. Dünyadaki tüm temiz hava, su ve gıda kaynakları genetim kırım yapmak için şeytanın köleleri eliyle kirletilip Nuh'un gemisinden çıkan başta insan olmak üzere bütün tohumların asılları yok edilince büyük yok oluş da kaçınılmaz oldu diye tevil yapabilmek ferasettir. Salih Aleyhisselam'ı dinlemeyen kavminin devamcıları da bugün Tanrı'yı kıyamete zorlayanlar. Geçtiğimiz yıl abuk sabuk sebeplerle Avustralya'da binlerce deve katledildi. Basireti bağlı toplumlar da şeytani amacı yine göremedi. Ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın dişi bir devesi. Bırakın onu Allah'ın arzında yayılıp otlasın. Ona kötülük dokundurmayın, yoksa sizi yakın bir azap yakalar. Derken onu kestiler. Salih dedi ki, yurdunuzda üç gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. İşte bu yalanlanamayacak bir tehdittir. Zulmedenleri o korkunç uğultulu ses yakaladı da yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Sanki orada hiç yaşamamışlardı. Biliniz ki Semud kavmi Rablerini inkar etti. Yine biliniz ki Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzaklaştı. Hud altmış dört, altmış yedi, altmış sekiz.
Lut Aleyhisselam'ın kavmi de bugünkü en üst seviyede ahlaksızlığın ibretlik örneğidir. Buna göz yumanlar da o günkü gibi Allah'a isyan etmiş durumdadır. Kavmi konuklarıyla çirkin ilişkide bulunmak üzere ona doğru koşa koşa geldi. Zaten onlar önceden de bu tür çirkin işleri yapıyordu. Lut dedi ki, ey kavmim, işte kızlarım, onlarla nikahlanmanız sizin için daha temizdir. Allah'a karşı gelmekten sakının ve konuklarıma karşı beni rezil etmeyin. İçinizde hiç aklı başında bir adam yok mu? Konukları şöyle dedi. Ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla ulaşamayacak. Geceleyin bir vakitte aileni al götür. İçinizden kimse ardına bakmasın. Ancak karın müstesna. Onu bırak. Çünkü kavminin başına gelecek olan azap onun da başına gelecektir. Onların azapla buluşma zamanı sabahtır. Sabah yakın değil midir? Azap emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik. Üzerine de Rabbinin katında işaretlenmiş, pişirilmiş balçıktan taşlar yağdırdık. Bunlar zalimlerden uzak değildir. Hud yetmiş sekiz, seksen bir, seksen üç. Hırsızlığın, yolsuzluğun tavan yaptığı günümüz anlatılıyor. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı peygamber gönderdik. O şöyle dedi: Ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Ben sizin adınıza kuşatıcı bir günün azabından korkuyorum. Ey kavmim, ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını ve halklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Zulmedenlere meyletmeyin. Yoksa size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra size de yardım edilmez. Hud seksen dört seksen beş yüz on üç. Bugün Türk İslam dünyasını batıya mahkum tüketici eden gafiller de zulme meyletmiş durumda. Firavun Haman'a diyor ki, çok yüksek kule yap da en tepesine atımla çıkıp Tanrı'yla pazarlık edeyim. Bugünün firavunları ve onların köleleri de haksızlık karşısında susarak şeytana hizmet etmekte, kendi helaklarını hazırlamaktadırlar. Kıyamet arefesinde her hamle stratejik önemde. Yahudi inancına göre iki bin yirmi ikiye kadar Süleyman Mabedi inşa edilecek. Edilemezse İsrail yok olacak. Akdeniz ağzına kadar savaş gemisi, silah, bomba, cephane dolu. Armagedon öncesi bu yığınak daha da artıp savaş fitili ateşlenip peygamber kavimleri gibi yok olmadan Kudüs'ün işgaliyle ilgili radikal tedbirler alınması zaruridir, kat'idir, elzemdir. Ramazan bayramı Kudüs'ün kurtuluşuna vesile olsun. Vesselam.